Merhaba, serinin ikinci videosunu çekiyorum. İkinci videoda üst taraftaki tezgahı, alt taraftaki tezgahı ve diğer bacak tarafını çizeceğim. Tasarımda küçük değişiklikler yaptım. Ee, tezgahın, üst taraftaki tezgahın yarısını metalden, yarısını da tahtadan yapmayı düşünüyorum. Ona göre de biraz e, üst taraftaki tezgah farklı boyutlarda olacak. Hemen göstermek istediğim bir şey var. Bu sefer burada profil oluşturma yöntemiyle değil de tek tek çizerek köşe bentlerimi yapmak istedim. Basit bir köşe bentin genel ölçülerini çizdim. kırka kırk üç milim kalınlığında bir köşe bent var. Radüslerini vermedim. Onlarla uğraşmak istemiyorum. Hemen bir ekstrüzyonla katı oluşturdum. Bana gereken boyutunda uzattım kendisini. Hemen şöyle şu şekilde kendisini oluşturdum. Ondan sonra da yine ekstrüzyonla keserek buna kırk beş derece açı verdim bunun kenarlarına. Ha, e, böyle mi yapılmalı peki montajlar? Yani bu profil döşemeleri? Kesinlikle hayır. E, ama bilgisayarımda yaşadığım bir sorundan dolayı yeni profiller ekleyemiyorum. E, bu yüzden bu seferlik böyle yaptım. E, sorunu çözene kadar. E, ki aslında böylesi benim işime daha çok geliyor. Eski alışmış olduğum teknik. Kısa bir şekilde nasıl montaj yaptığımı da göstereyim. C T R L'ye basılı tutup bunu çekiyorum. Bu altı yüz elli olan parça. Bu altı yüz elliyi şuraya koyacağım. Önce şu yüzünü seçiyorum. Sonra gelip bu yüzü seçiyorum. Montaj listesinde değilim. Sadece C T R L'ye basıp buraya basıyorum. Evet. Bu ikisine bastıktan sonra montaj listesine basıyorum. Şimdi bu şekilde montaj olmasını istemiyorum. Bu yüzden şuraya basıp yönünü değiştiriyorum. Bu benim için yeterli. Üst tarafları çakışık yapıyorum. Tamam. Ve şuradaki çizgiyi, şu uçları birbirine çakışık yapıyorum. Ve bu kadar. Bu şekil tezgahımın ana şekli olacak. Bunun yanına aynı bu parçadan koyacağım. Sadece bir on on beş milim kadar daha aşağıdan olacak. Alt taraftaki tezgahta da bunların arasında bir fark olmayacak. Alt tarafın üst, alt tarafın üstünde sadece iki milim olmasını düşündüğüm bir saç koyacağım. Ee, montajda görürsünüz. Bu kısımda göstermek istediğim şey, e, birinci videoda da anlattığım gibi şu parçaların aynısından bu köşe bentlerin üzerine kaynaklı olmasını istiyorum. Hemen şimdi onları ekleyeceğim.
Aynı parçamdan çekip bir tane de buraya koydum. Hemen montaj ilişkilerini verdim. Şimdi bu parçayı buraya aynalayarak çoğaltacağım. Şuradan hemen bir tane düzlem atayım. Düzlem için bu yüzeyi ve bu yüzeyi seçiyorum. Düzlemimi oluşturuyorum. Doğrusal bileşen çoğaltmanın altından bileşenleri aynalayı seçiyorum. Burada aynalama düzlemini düzlem iki olarak zaten otomatik seçti. Aynalanacak bileşenler olarak da bu bileşenimi seçiyorum ve aynala. İşte bu kadar. Sıradaki işlem bununla bunu montajlamak. Hemen C T R L'ye basılı tutup yüzeylerimi seçiyorum ve bunları çakıştır diyorum. Evet. Mesela burada şöyle bir hata yapmışım. Burada malzemeyi koyacağım yüzey şu taraftaki yüzey olması lazımmış. Hemen bir onu değiştirdim. Şu an düzelttim. Ee, bu sırada yaptığım hatalardan bir tanesini daha gördüm. Burada üç boyutlu çizimle profil oluştur yapmıştım. Bu çizimde dokuz yüze yedi yüz girmiştim burayı. Ee, ama yedi yüz merkez çizgisi olarak girdiğim için bu yanlış olmuş. Bundan kırk milim daha küçük olması gerekiyordu. Şimdi altı yüz altmışa küçülttüm kendisini ve tam oturdu yerine. Buradaki parçam dıştan dışı yedi yüz. Tezgahımın diğer tarafında yapmaya devam edeyim. Hemen şuradaki tezgah unsurumu bir tane seçiyorum. Direkt buradan C T R L'ye basarak çektim aldım. Hemen bunu montaj ilişkisi veriyorum. Montaj ilişkilerini verdim. Şimdi bu taraftaki bacağı yapacağım. Ee, buradaki bacak şuradakine göre biraz daha kısa olacak. Alt tarafın bağlantıları birbirine hizalı olacak. Ee, hemen onları da yapıyorum. Geriye kalan kısmı da yaptım. Ee, şimdi burada yaptığım yanlışlardan bir tanesini gördüm. Ee, onu hemen anlatayım. Ee, buradaki uzunlukları altı yüz elli vermiştim. Ki altı yüz elli verdiğim zaman köşe bentin ucundan köşe bentin ucuna bin üç yüz geliyor. Ben tezgahımın toplam, e, boyunun bin üç yüz olmasını istiyorum. Hemen bunları yüz yirmi daha küçük yaptım. Videoda da ara sıra bahsettiğim, e, o üst tarafın, e, boyut farkı böyle olacak. Bu tarafta üç milim saç kullanacağım. Bu tarafta da, e, yirmi milim tahta kullanmayı düşünüyorum. O yüzden aralarında şu ikisinin arasında on yedi milimlik bir fark var.
Hemen kaynak yerlerinden birkaç tane daha göstermek istiyorum. Buradan kaynak parçasını seçiyorum. Bunu seçiyorum. Ve hemen kaynak yerlerini gösteriyorum. Burada kaynak olacak. Burada kaynak olacak. Ve tabii ki de şu parçalarında kaynak olacak. Bu kadar. Kaynak olacak kısımları da kabaca gösterdim. İkinci bölümden bu kadar. Üçüncü bölümde sacları yerleştireceğim, tahtayı koyacağım, deliklerini açacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.